Evet arkadaşlar, dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son indikatör mikroorganizmalarda patojenleri bitirdik. Şimdi mikrobiyal bozulmaya neden olan indikatörleri göreceğiz. Mikrobiyal bozulma kaynaklı indikatörler. Şimdi arkadaşlar şöyle bir giriş yapalım. Biliyorsunuz ki gıdalar sadece bizim için değil, aynı zamanda mikroorganizmalar için de bir yaşam alanı. Yani içtiğiniz meyve suyu, yediğiniz işte kek ya da ekmek, pilav, yemek, her şey. Yani bunlar bizim vücudumuzun e, beslenme alışk-, yani beslenmemiz için vücudumuzun ihtiyaç duyduğu grup, gıda grupları değil mi? Karbonhidratıdır, yağıdır, proteinidir. İşte o gıdalar mikroorganizmalar için de yaşam alanı. Yani onlar da kendi varlıklarını sürdürmek için gıdalara ihtiyaç duyuyorlar. Peki şöyle ki onlar varlıklarını orada ihtiyaç, yani orada bir çoğalma, orada bir e, yaşam alanı gösterdikleri zaman bize bir işaret veriyorlar. Yani biz bunu mikro, o gıdada mikrobiyal bir bulaşma olduğunu aslında görüyoruz. Ne yapıyor? Gıdanın rengini değiştiriyor ya da gıdanın tadını değiştiriyor, kokusunu değiştiriyor ya da sadece görüntü olarak dokusunu değiştiriyor. Yani bu dördünden biri oluyor değil mi? İşte biz de mikrobiyal mikroorganizmaların gıdalarda varlığını tespit etmemiz için, yani mikrobiyal bozulmaya neden olan indikatörleri e, bulabilmemiz için gıdalara bu indikatör mikroorganizmaları kullanıyoruz. Yani normalde e, üretilen herhangi bir meyve suyu ya da işte bir gıda ürünü, paketli bir gıda ürününü fabrikada ne yapıyoruz? İndikatör mikroorganizma kullanıyoruz ki biz o ürünün raf ömrünü belirleyelim ya da o ürünün kalitesini belirleyelim ya da işte o ürünü bozulma nedeni olacak mikroorganizmaları belirleyelim. Sonuçta biz ürettiğimiz ürünü piyasaya sunduk. Mikroorganizma bulaşıp bulaşmadığını, ileride nasıl bir sıkıntı çıkacağını bilmeden satışa sunabilir miyiz? Bilelim ki önlem alalım. Değil mi arkadaşlar? Bilelim ki önlem alalım. İşte bizim ürettiğimiz bütün gıdalarda mikrobiyal bozulmaya neden olan mikroorganizmaların varlığını tespit etmek için bazı indikatör mikroorganizmalar kullanıyoruz. Bunlar gıdaya göre değişiklik gösterir. Yani çiğ sütte farklıdır, ette farklıdır. İşte birçok gıdada farklılık gösterir. Onu zaten birazdan tablo olarak size yazdıracağım. İşte bu konuda şöyle bir giriş yaptık. Ne dedik? İndikatör mikroorganizmalar mikrobiyal bozulmayı bize gösteriyor. Ürünün raf ömrü hakkında depolaması anında sıkıntı oluşturmayacak şekilde varlığını gösteriyor. Biz dersin başında, yani bu video, bu konunun başında ne demiştik? Ee, indikatör mikroorganizmaların bazı özellikleri olması gerekiyordu. Yani ortamdaki mikroorganizma sayısıyla paralel gitmesi gerekiyordu. İşte kolay tespit edilebilmeliydi, değil mi?
Hemen varlığını gösterebilmesi gerekiyordu. Aynı şekilde mikrobiyal bozulmaya sebep olan e, mikroorganizmaların varlığını belirlemek için kullandığımız indikatörler de kolay belirlenebilmeli. Ortamda var, e, en ufak bir bulaşı olduğunda, bir bozulma olduğu zaman sayısını arttırmalı. Ürünün kalitesiyle ters orantılı olmalı. Yani üründeki kalite arttıkça indikatör mikroorganizmamız azalmalı arkadaşlar. Şimdi e, bozulma indikatörü mikroorganizmaları şöyle e, tablo olarak yapacağım. Uygun sıcaklıkta depolanan bazı gıdaların mikrobiyal bozulma indikatörleri diye. Şöyle bir tablo yapalım. Kalsın başlığımız. Gıda bozulma indikatörü. Hepsini yazmayacağım. Gıda olarak ne vermiş tabloda? Süt. İşlem görmemiş. Yani herhangi bir şekilde pastörizasyon, sterilizasyon e, görmemiş işte. Pastörizasyon, sterilizasyon gibi herhangi bir ısıl işleme maruz kalmamış, fabrikaya gelmiş süt. Bunun, bunun bozulma indikatörü olarak psikofilik, psikrofilik bakteriler. İndikatör olarak kullanılan bakteri grubu. Psikrofilik bakteriler. Sonra süt. Yine aynı şekilde süt pastörize edilmiş. Yani yüz santigrat derecenin altında sıcaklığa maruz kalmış. Bu da yine aynı şekilde psikrofilik bakteriler ve bunları şöyle toplam bakteri sayısı yöntemiyle de belirlenebiliyor. Bunlara toplam bakteri sayısı, toplam bakteri sayısı yöntemi de indikatör olarak kullanılabiliyor. Başka tereyağı, tereyağı örneği verilmiş. Tereyağı. Ona da lipolitik mikroorganizmalar. Lipolitik, lipolitik mikroorganizmalar. Lipolitik mikroorganizmalarda tereyağının bozulma indikatörü olarak karşımıza çıkıyor. İçecek grubuna bakarsak, içeceklerde Asitlik bakterilere, asidik bakteriler, küfler ve mayalar. Küfler ve mayalar içecek grubunda karşımıza çıkıyor. Çiğ ete bakalım. Çiğ et herhangi bir işlem görmemiş. Çiğ et ambalajsız bu arada. Psikrofilik aerobik. Çiğ eti de öyle görebiliyoruz. İşlenmiş et. Bunlar ve enterobakteriler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gıdanın türüne göre değişiklikler var değil mi? Yani gıdanın çiğ olması, ambalajlı olması bunlar gıda grubu için sıkıntı. Şöyle ki biz bu e, gıdaların bozulma indikatörü mikroorganizmalarını bildiğimiz zaman biz bu ürünlerin raf ömrünü kolaylıkla belirleyebiliyoruz. İndikatör mikroorganizmayı kullanarak. Yani gıdaya psikrofilik bakteri veriyoruz çiğ süte. Bakıyoruz ne kadar dayanıyor, kaç gün, kaç saat değil mi? Ya da ne tür bir bozulma yapıyor? Rengini mi değiştiriyor, tadını mı, kokusunu mu? Çünkü bunlar varlıkları, var oldukları zaman bir grup, bir gösterge gösteriyorlar. Zaten indikatörün amacı oydu. Belirteç gösteriyorlar. İşte sütte mesela pastörize edilen sıcaklık, yani ısı, ısı işlem görmüş mikroorganizma şey sütte de psikrofilik bakteriler var. Ama tabii ki burada bizim ne fark ettirecek? Sayıları toplam, yani kaç mikroorganizma bulundukları ve gelişim aralıkları bizde farklılık gösterecektir. İçecek grubunda en çok küf ve mayalar karşımıza çıkıyor. Asidik bakteriler, asit çıkarır, asit oluşturan bakteriler ve küfler ve mayalar en çok içecek grubunda karşımıza çıkıyor. Enterobakter mesela burada da işlenmiş ette, işlenmiş ette en çok enterobakter yani fekal kaynaklı mikroorganizmalar karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet. Dediğim gibi bu mikroorganizmalar var olduğu zaman ne oluyor? Ortamda gıdanın içeriğine değişiklik yapıyor. Raf ömrünü etkiliyor, kokusunu etkiliyor, tadını etkiliyor, rengini etkiliyor. Değil mi arkadaşlar? Evet. Gıdalarda mikrobiyal bozulma indikatörü mikroorganizmaları burada ayrı bir grup yapmış. Biz bunları zaten çok ayrıntılı görmeye gerek yok. Ne dedik? Mikrobiyal bozulmanın tespitinde indikatör olarak kullanılan mikroorganizmalar belirli metabolitler veriyor. Mesela bazısı asit veriyor, bazısı işte rengini değiştiriyor, bazısı kokusunu değiştiriyor. Bunları söylemiştik değil mi? Şimdi mikroorganizma, gıdalarda mikroorganizma bulaşı, e, bulaşma kaynaklarına geçeceğiz. Gıdalarda mikroorganizma bulaşma kaynakları ne oluyor arkadaşlar? Şöyle yazalım. Gıdalarda mikrobi, gıdalarda mikroorganizma bulaşma kaynakları. bir. Toprak. iki. Hava. üç. Su. dört. Personel. beş. Ambalaj. Ambalaj, depo. Başka ne diyebiliriz? Hayvanlar, bitkiler. Personel kısmına insan da demeliyiz. Sadece üreten personel değil, farklı şeyler de oluşabiliyor. Alet, ekipman ve son olarak da ham madde. Bunların hepsi çok ayrıntılı ve geniş bir konu. Bunu bir dahaki dersimizde hepsini ayrıntılı işleyeceğim. Ama mikroorganizma bulaşma kaynakları şu saydığımız iki, dört, altı, sekiz tane madde. Bunların hepsinin faktörlerini ayrıntılı bir şekilde konuşacağız arkadaşlar. Şimdilik dersimi burada bitiriyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.